Durmadan yalan söyleyen bir çocuk vardı. Adı Asya'ydı. Sürekli arkadaşlarına olmadık şeyler anlatırdı. Mesela köpeğinin havaya uçtuğunu söylerdi. Ama doğru bu değildi. Çünkü köpekler hiçbir zaman havaya uçmazlardı. Çevresindekilere sürekli yalanlar söyleyip onları kandırmaya çalışırdı. Mesela uçan balonla bir gün gökyüzünde gezindiğini ve gökyüzündeki kuşlarla arkadaş olduğunu anlatmıştı arkadaşlarına. Arkadaşları ise ona kızgın kızgın bakarak "Ama Asya, böyle bir şey olamaz ki. Gerçekte uçan balonla gökyüzüne gidip kuşlarla arkadaş olamayız" diye Asya'yı uyarırlardı. Fakat Asya yalan söylemekten asla ama asla vazgeçmedi. Bir gün yine arkadaşlarıyla beraber oyunlar oynarken onlara kedisinin şarkı söylediğini anlattı. Arkadaşları bu kez yine çok sinirlendi. Çünkü kediler şarkı söylemezdi. Ama Asya yine pişman olmadı ve yalanlarının ardı arkası kesilmedi. Günlerden bir gün annesi küçük Asya'ya "Aman yavrum, sakın yaramazlık yapma. Ben çarşıya gideceğim. Ben dönünceye kadar da uslu uslu otur. Sakın kimseye yalan söyleme" dedi. Küçük Asya uslu oturacağına söz verdi. Verdi ama hiç onun sözüne güvenilir mi? Annesi kapıyı kapar kapamaz küçük Asya kibritle oynamaya başladı. Kibriti yakıyor, sonra üflüyor ve çok eğleniyordu. Ya da çok eğlendiğini sanıyordu. Çünkü kibritle oynamak gerçekten çok tehlikeliydi. İşte ne olduysa o anda oldu ve perde tutuşuverdi. Alev alev yanmaya başladı. Küçük yalancı çok korktu. Hemen sokağa çıkıp "Koşun, koşun, evimiz yanıyor, yangın çıktı" diye bağırmaya başladı. Bağırdı, bağırdı ama kimse ona inanmadı. Komşular, "Yine yalan söylüyorsun küçük Asya. Yalan söylemeye utanmıyor musun? Hadi oradan, yalancı çocuk" gibi sözler ettiler. Asya ağlayarak, "Bu kez doğru söylüyorum. Evimiz gerçekten yanıyor" Dediyse de boşuna uğraştı. Neyse ki annesi çarşıdan çabuk döndü ve itfaiyeye haber verdi. Yangın hemen söndürüldü. Bu olay küçük Asya'ya iyi bir ders oldu. O günden beri hiç yalan söylemedi. Arkadaşlarına bile. Masalımı beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.